Selamünaleyküm. AliExpress'ten almış olduğum kargoda tıraş bıçakları 3 tane aldım. Biri Braun için, biri de A101'den aldığım makine için. Bu şekilde bu A101'den aldığım makine uyumlu bıçak. Böyle. Bunlar da 3 tane ayrı aldığım bıçakları. Aynı makineye uyumlu. Bu da Braun için aldığım bıçak. Tıraş makinesinin bıçağı. Bu şekilde. Çin'den işte orijinal diye alıyoruz. Ne kadar orijinal belli değil. Çin malı sonuçta.
Gözümde yaş kalmadı, dinmez mi bu ağrı? Yar beni sensizliği bilmez miyim sandın? Kimseler el uzatıp etmez mi bir yardım? Nasıl bir ayrılık, hiç sönmez mi bu?